I've been zoning, I've been zoning.
Selam arkadaşlar, Gloo ile ilgili çok garip bir şey buldum. Bulduğum şeyi de sizinle paylaşmak istedim. Böyle garip bir şey, bug mıdır yoksa Hero'nun kendisinden midir bilmiyorum. Ama şöyle göstereceğim. Şimdi şuraya bir hasar botu koyalım. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda e, yanınızda bir hedef varken skill otomatik bastığınızda skill otomatik olarak algılayacağı şey yakındaki nesneye doğru atmak. Mesela bunu gidip boş yere atmaz. Bunu gidip boş yere atmaz. Gördüğünüz gibi direkt hedefe doğru atıyor. Yanında bulunan hedefe doğru atıyor. Ama Gloo'da şöyle bir şey sezdim. Yere Q attığınız zaman bak şu an yerde bir Q'muz var değil mi? Şu an yerde bir Q'muz var. Bu şekilde biriken bir Q. Şöyle yapalım. Yere Q attığımız zaman otomatik olarak W'ye bastığımızda adama atmıyor. Bunu Q'ya atıyor. İzle. Gördün mü? Bak. Normal şartlarda W'ye bas, adama atar. Q'ya bas, adama atar. Bak. Gördün mü? Hepsini otomatik olarak adama atıyor. Ama Gloo'da yere Q at, W'ye bas, adama atmıyor. Q'ya atıyor. Yani bu ne demek oluyor? Gloo'da abi önemli olan Q'yu tutturmak. Q tutturursan W Q'nun içine gidiyor. Yani elinle şu şekilde ayar yapmana gerek yok. Otomatik olarak nereye atarsan at, nesneye değil, attığın yere değil, attığın Q'ya gidiyor. Yani size tavsiyem bulunan bölgedeki şu şekildeki adamlara tek tutturmanız gereken şey doğru zamanda, doğru timingde Q tutturmanız. Q tutturduğunuz takdirde attığınız otomatik bir W adamları tutacak ve onları stun atmanızı sağlayacak. Sonraki komboyu zaten biliyorsunuz. Ben bunu yeni keşfettim. Gerçekten yeni keşfettim. Bilmiyordum. Yani hiçbir bilgim yoktu. Normal elle alışık olduğumuz şekilde manuel olarak elimle ayarlamaya çalışıyordum. Ama bugün Gloo videosu çekmeden önce şöyle bir denedim. Oyun içinde karşıma geldi ve böyle bir şey buldum. Sizinle paylaşmak istedim. Hem Gloo oynamak isteyenler için bir kolaylık olur. Tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bir ton adam var etrafta ama gidiyor. W Q'yu atıyor ve Gloo'nun da en önemli kombosu Q W'dur biliyorsunuz. Bunu bu şekilde ayarlarsam mesela buraya atıyor. Yani otomatik at mesela zınk. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Çok arkadaşlar. Bugün Venom oynayacağız. Bunun adı Gloo değil. Bunun adı benim gözümde Venom. Adamlara yapışıyoruz. Böyle bırak beni dese de bırakmıyoruz.
Direkt kestiriyoruz. Bu kahraman böyle. Güzel bir kahraman. Ara ara videosunu çektiğim bir kahraman. Gloo oynamak da eğlenceli. Bu arada ben bu videodan önce size bir şey yapmış olurum. Bunu pratikte göstermiş olurum. Bu kahraman otomatik skill kahramanı. Bak ben pratikte size göstermiş olurum. Sonra geçeceksiniz zaten video. Anlarsınız orada. Bu kahramanda otomatik skill atacaksın. Basit, çok basit. Otomatik skill dışında bastığın <laughs> zaman işe yaramıyor. Otomatik skill bas geç. Onu da birazdan anlarsınız zaten. Şuradan hemen şunları yapalım. E, dörde kadar sıkıntı. E, bir, mesela bir Khufra gibi W'suyla şey etmiyor. Adamları engellemiyor veya Q, Khufra Q'su gibi atlayıp silsilemiyor. E, oyunun dört level'ına kadar sadece atışlar yapıyor. Yani onlar da çok etkili olmuyor maalesef. Ve koruma vasıfı yok kahramanımızın, bilginiz olsun. Yani bu kahramanla takım arkadaşlarınızı koruyamazsınız. Bu kahraman birazcık daha fight kahramanı. Umarım o senin şeyi çalmaz. Güzel. Böyle gireceksin dört beş kişi arasına. Adamı ultileyeceksin. Venom gibi yapışacaksın. Çaldırma kanka. Güzelsin. Venom gibi yapacaksın. Hop. Adamı evinden getireceksin bizim base'e. Kahraman öyle bir kahraman. Gene ufak bir M S'imiz çıkıyor ama sorun değil. Suikastçı oynamadığım için çok dert etmem. Suikastçı oynarken M S çok sorun oluyor. Mesela Ling, Lancelot, Gusion. M S en çok o tarz kahraman. Hele ormanda oynarken M S hiç olmaması lazım. Şimdi ben bir armor bot alayım. Fazla hasar yemeyelim. Clint de meta'ya girdi. Yakın bir zamanda videosunu çekerim. <laughs> Kıymet bilinmeye başladı Clint'te. Herkes alıyor.
Where are the rest of us?
<laughs> Pardon, pardon. <laughs> Ya asist alayım diye bir W attım. Ne bileyim o kadar vuracağım ben de kalacağını hiç şey demedim, pardon. Buna şimdi girmeyeyim. Turtle var. Turtle'a yakın. Canımızı boşuna azaltmayalım. Bizim çocuk mavisini alsın. Eyvah, yakalandı bizimki.
The enemy has slain the turtle.
Baboş giremeyiz oraya ya. Oraya girsek hepimiz ölürüz. Ling de geldi. Şu an girerim.
Çok güzel. Oynatırım bak. Aa çok vurdu, çok vurdu. Girmekten başka çarem yok. Ölecek la bizimki. Abo ölmedi, çok güzelsin. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu sat. Şunu al. O Yuzong'u bu arada kaçacak diye W'ladım ya. Belki yetişemez diye. W atayım bende kalsın bari dedim. Kill de bende kaldı. Bir yandan hoş çünkü videodayım. Videodayken böyle bol kill'li oldum mu çok güzel oluyor. Aksiyonlu oluyor. Şu Yuzong'a bir oynayalım bakalım. Onun <clears throat> ultisine çok az bir süre vardır. Ultisi gelmeden kesebilirsek infazım falan da var. Ayarlı da başkan. Yaparız başkan. Yok gelmiş. Hala kesme şansımız var. Hala var. Onu ufak bir tuttum. Ultim gelsin. Bir şeyler yaparım ama. Turtle var. Bizimkinin pençesinde ne kadar var? yirmi altı saniye. Dur bakalım, ben burada bir fight kazandırayım hemen. Tuttum bunu. Kesersin herhalde ya. Kardeşim ben müsait bir yerde indim. Bırak beni, bir daha gelmeyeyim sana bak. Lan çocuk. Güzel tuttu. İntikam kardeşim. İntikam. Şimdi Clint'imiz ne durumda? bir sıfır farmı çok iyi Clint'in. Helal oğlum. üç bin sekiz yüz farmı var. dört K. Bunlar çok hoş şeyler.
Ben size otomatik skill'i gösterecektim değil mi? Bak şimdi bak. <laughs> İyi izle. Normalde ama bunu kesecek bu yengecini orada göstereyim hazır aksiyon yokken. Normalde W otomatik attığın zaman böyle yengece vurur. Etraftaki bir nesneye vurur. Ama bunu buraya attın ya. Normalde W attığımda ona vurması lazım. Yengece vurması lazım. Süresi bitti. Neyse. Birazdan gösteririz. Benim hayattaki şansım işte ya. Bak şimdi. <laughs> Bunu attın. Normalde yengece vurması lazım. Basınca otomatik olarak bunu atıyor. Otomatik skill dediğim şey bu işte. Normalde <clears throat> W otomatik bastığın zaman etraftaki bir nesneye atar. Ama nesneye atmıyor. Bu Q'nun olduğu yere atıyor. Yani otomatik olarak adamları C C'lemeniz için yapılmış kolay bir otomatik sistem. Şimdi kankam. Bak şimdi izle, buraya gelecekler. Gel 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 gel. Helal lan, al şeyi çok vuruyor Aurora ya. Tuttum onu. Tamam, C C'ler yine geldi. Oynarım, hala oynarım. Gelen giden yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kahini alacağım ben bir. Aslında kahini almayayım. Şundan bir alayım. Bayağı bir korkusu alırız. Oynamayalım ona ya. Gel. Atlıyor Kufra. Tutturamadı, güzel. Bu Q'sunu sürekli atıyor ya. Çok rahatsız ediyor insanı. Psikolojik olarak nefrete dönüyorlar. Oynatacağım ben burayı. Buralara birileri gelirse direkt yutacağım onları. Kanka saldır. Kule ben... Gene multisi gelmiş bunun. Kanka attım infazı da sende o. Lan öyle artık. Güzel. <laughs> Bizimki de öldü.
Şimdi o zaman mid gidiyor.
Our turret has been destroyed.
Baktım ölmüyor. W atayım bari dedim, ölsün. Pasif çalıştırdı çünkü. Atmasaydım ölmeyecekti. Hem Ling'i kesecekti hem de kaçacaktı. Tek kesemezdim. Attım W'yu, hele bir öldü yani en azından. O Lancelot biraz split'e dönmüş gibi.
Our turret has been destroyed. Our turret is under
Çok güzel.
Good game.
Gel bakayım, gel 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 gel. Ne güzel koşuyor lan bu. <laughs> Buralarda kimse... Aa, orada bekliyorlarmış. Atlayacak, atlayacak.
Your team destroyed a turret.
Oy nesin sen kardeşim. Buna vurursanız.
Killing spree.
Güzel, ben ölmüş olabilirim. Beni ultiler bu.
An enemy has been slain.
Gençler ölmedim. <laughs> Yattın lan aşağı. Güzel. Aa, ölümsüzlük de geldi.
He has been slain.
Ula bizim çocuğu götürdü. Çocuk götürdü bizimki.
Your team destroyed a turret.
beş bir yediyiz be. Vallahi arkadaşlar istemeyerek aldım killleri ya. Vallahi istemeyerek aldım. Oyun başındakini asist alayım diye aldım. İkinci aldığım kill'i niye aldım? Kaçacak sandım da aldım. Üçüncü aldığım kill'i Allah biliyor. Unuttum onu şimdi. Dördüncü aldığım kill de o vaziyette. En son aldığımız kill bizim hakkımızda. Geri çık, geri çık, geri çık. Geliyor, geliyor. Atlarsa W atarak ulti atmasını engelleyebilirim. Çok güzelsin. Çok vurdun lan. Uh. Aa, C C yedi. Kanka seni keseceğim ben.
Kill. Back up.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has an enemy has been slain.
Güzel. <clears throat> Vallahi Khufra'nın şey oldum ya, kabusu oldum.
Ult is not ready.
Şimdi ben bunun birazcık önünde durursam. Kardeşim sen de dünyayı fetheder miyiz?
Attack the
Ederiz gibi. Clint çok vuruyor. Farmı da iyi. Clint'i düşürebilecek karşıda bir Kaja var şu an. Kaja çekerse o zaman düşer. Yoksa sıkıntı. Siz nereye gidiyorsunuz kızlar? Ha?
ally has
<laughs> Güzel güzel. Lord'a gelmesinler diye çok oyalandım orada da. Yatacağız gibi. Kankam sana bir bir anda gizlen basayım, birdenbire koş şimdi. Tuttum orayı. Hadi ama Aurora. Hadi kardeşim. Aa, o nasıl? <laughs> Yerdeki benim çamurum öldü. Çamur attık ya yere. Ya bu benim ufaklıkları kesiyor yalnız.
Ult is not ready. Request backup.
Ben gidiyorum. Bırak gideyim. Bir base'imizi atalım. Şunu da çıkalım. Bunu çıkınca Yuzong falan da hasar atamaz. Yuzong sadece benim ufaklıklar var ya benim. Junior Glue'lar, Junior Venom'lar, onları kesiyor. Onları kesince şey atamıyoruz. Adamın içine girecek ultimiz kalmıyor.
Team destroyed a turret.
Hero'da otomatik sistem var. Manuel değil de ama elimiz manuele alıştığı için manuele kaçıyor ya. Otomatik atsam yine tutacak adamları ama el alışkanlığı. Ben onu size pratikte gösterdim zaten. Yani oynayacağım diyenler o şekilde rahat oynayabilir diye göstereceğim. Ben şu an kolay ölmem. Atlıyor, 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 atlıyor. Yarışmacımız Yaşar. Yarışa hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Bunlar bir anda toplanmaya başladı. Maşallah, maşallah.
Helal lan. Güzel. yüz on kardeşimiz kızgın bir kardeşimiz çıktı. Ben kaçar diye kaçış yollarına sallıyorum ama.
Your team destroyed a turret.
Junior'larım gidiyor. Junior'larım gidiyor. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Güzel. Ölümsüzlük var artık, kahinim var. Ultiyi de aldım gider ayak. Nice. Var mı arttıran? Ben daha girerim buralara.
Your team destroyed a turret.
Aha tuttum orayı. Ufak bir silsiledim ama çok kısa sürdü. Gençler burayı, burası, burada bizi yerler, çık. Çık, bizi yerler burada. Tuttum, çık. Çık çık, zorlama. Ben bir base atayım. Lord geliyor şimdi, satmanın alemi yok. Elimizde olan maçı vermeyelim şımarıklığa gidip. Ve ben ne alayım karşıya? Şimdi Kaja'nın far şeyleri güzel. İtemleri güzel. Bendeki bu iki tanesi yetmez. Ben şundan bir alayım. Zaten hmm, aslında Ayaz da alsam olur. Ayaz'a çok gerek duymadım da. Alalım bari. yüz on sıkıntı çıkarır bu saatten sonra. Atlar oraya Kufra, çık oradan.
Attack the Lord.
Güzel. Ölmeseydi direkt infazlardım onu. Q'sundaki bu görüş olayı çok güzel. Bak adamların bazıları bilmiyor. Q attığımda görüşü alıyorum aslında oradan. Ben böyle içlerine girip ölümünü oynamak istiyorum da. Lan Junior'larım aşkına. Beni salar mısınız? <laughs> Oğlum vurma adamına, vurma. Keseceksin adamını. <laughs> Attım infazı daha, yapıştır. Aa, lan nasıl ki, nasıl oldu lan o? Bizim çocuğu da kestiler. Aldım mı orayı, neyse. Neyse. Gereksiz zorladım ya. Birazcık şeye kaçtım. Şova kaçtım. Adam aldı ejder formunda bizi eve götürdü.
Gençler biz yaptık, siz <laughs> yapmayın. Siz girmeyin, lazımsınız. Doğalım, bitiririz artık. Güzel oyun oldu. Uzadı. Da bana çok vuran bir şeyler oldu orada. Kolay ölmesek de daha da sağlam olmam lazım. Clint'i arkamıza alsak. Clint arkadan sıksa sürekli. E, Ling birazcık pozisyonu koklasa. Ben çok fazla önde oynayıp bayağı bir skill'lerini alsam. Muhteşem bir fight'la bu oyunu bitiririz. Oradalar. Arkamda kimse yok ya. Devam etmeyeceğim. Birazcık daha oynasam Kaja'yı yutardım da. Bizimkiler çok uzaktaydı. Boşuna sattırırım.
Ult is not ready.
Çok güzel, önündeyim önündeyim. Sıkıntı yok, ben yiyeceğim hasarları. Herkes yattı mı cidden? Oha. Ne varsa yedim lan. Çocuk çok vurmuş. Kahini satacağım. Parlak zırh alacağım. Daha fazla tanklaşmış olacağım. Satma sakın.
Retreat. Our turret is under attack.
Satmazlarsa bitmez. Ling tutar. Üstten de minyon gidiyor. Üstten minyon gelmeyecek zaten.
Under attack. Under attack.
Kanka keşke vermeseydiniz, orayı tutardınız ya. Neyse.
Destroyed.
Şunu sattığımda şu kadar bir gold verecekmiş. Biraz daha dursun. Gold tamamen dolduğunda satacağım. Tamam, ciddilik zamanı. Şu an try hard moda geçmemiz lazım. Bu maç kazanılması gereken bir maç. İyi geldi, güzel geldi de.
Kaç gold oldu şimdi? Sattığımız zaman yetişmiyor. Yetişmesi lazım satmam için. Bir tane slot eksilmesi hoş olmaz. Ölümsüzlüğüm de var. Biraz Clint'in yanında oynayayım. O da kendisini koruması lazım. Çünkü benim kahramanda koruma vasfı yok.
Initiate retreat.
Şurada birileri vardır. Çok güzelsin. Bastım ultide. Clint'in yanındayım.
Has been slain.
Yutacağım bunu yutabilirsem. Güzel, bizim Ling bayağı bir itmiş oraları. Üstü itmiş, midi itmiş. Mantıklı oldu. Kajaları yok. Ama Lancelot'ları var. Lord'a giremeyiz.
Request backup. Wait.
Lord'a girersek Lancelot'un bir W pençesine bakar. Toplamamız lazım.
Request backup.
Clint'in Athena'sı kemeri var. Tamam, nice. Kolay düşmez.
Has been slain.
Tuttum orayı. Çok güzel tuttum. Vur kafalarına. Vur kafalarına. Öldün mü? Ölmeyecek galiba. Abi nasıl öldünüz hepiniz ya?
Request backup.
Of of. Bir şeyler eksik ama ne eksik? Bizim çocuk fırtınayı satsa aslında. Dur bakalım, Aurora
Our inhibitor turret.
tutamaz abi. Çok saçma oldu orası. Nasıl öldünüz ya? Adamlara deli gibi fokus attım. Hepsini tuttum ettim.
Base is under attack.
Bitmez belki. Ama yine minyon gelecek. Bitmiyor. Bitecek. Bitecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım?
Good game.
Cıvıklığa gelmedi işte. Çok cıvıklık da yapmadık yani. Adamları tut et falan da çok saçma fightlar kaybetti. Kim neye ölüyor ben görmedim ki. Benim elimdeki kahraman belli. Ben adamları uçuyorum. Tutuyorum adamları. C C'liyorum bir de üstüne. İnfaz falan ne varsa atıyorum. Bizim takım neye ölüyor ben onu anlamadım yani neye öldüklerini.
Hayır, neye ölebilirsiniz bu piklere? Bizim piklerimiz late pick. Aurora late'de tekler. Clint late'de vurur. Ling late'de vurur. Garip ya. Neyse. Gene loz aldık ya. Ben bu aralar niye tank alınca loz alıyorum? Çok saçma değil mi? Var bir şeyler ama neyse.